Herkese merhabalar. Ben Emin Arslan, Sakarya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi mezunuyum. En büyük hobim otomobiller ve bu sebeple de birçok otomobil alıp sattım. Hobi amaçlı birçok araç değiştirdim. Hatta sigorta şirketlerinden ağır hasar kayıtlı araçlar alarak bunları tekrardan trafiğe kazandırdım. Bu sayede de edinmiş olduğum tecrübeleri sizlerle paylaşmak, bilmediklerimi sizden öğrenmek nedeniyle böyle bir kanal açmak istedim. Umarım beğenirsiniz videolarımı, kanalımı takip edersiniz. Şu anda da hali hazırda yani kısa dönemlerde araç değiştirmekteyim ve değiştirdiğim bütün araçlarla ilgili sizlere videolar çekmek istiyorum. Çünkü herkesin eskisi bir diğerinin yenisi oluyor. Her otomobilin bir meraklısı var bence. Her otomobilin bir sevdalısı var. Ee, İnşallah e, izletebilirim kendimi ve siz de videolarımı beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.